Selamlar. Superwalk'ta gelin beraber title yükseltelim. Sağ alttan üç noktaya tıklıyorum ve title'a tıklıyorum. Title konusunu baştan sona detaylı anlattığımız bir video var dostlar. Konuyu bilmiyorsanız oradan izleyebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi benim burada skorum kırk beş, derecem de Rare dörtmüş. Şimdi burada bazı görevleri yaptığım için buradan puanları alacağım. Mesela şunu yapmışız. Ne yapmışız? Hemen bakalım. kırk beş gün aralıksız olarak ard arda en az bir kilometre yürü demiş. Biz yetmiş bir gündür hiç aralık vermeden yürümüşüz. Hadi bakalım. Buradan bunu al diyeceğiz şimdi. Pardon, şuradan. Al dedik. Bir puan aldık. Bakın şimdi kırk beş kırk altı olacak şuradan. Hop. Bir puan geldi. Şu neymiş? Bunu da yapmışız. Allrounder ayakkabıyla e, otuz kilometre yürü demiş. Biz otuz iki kilometre yürümüşüz. Bunu da almaya hak kazanmışız. Bunu da al dedik. Hop. Onu da aldık. Şimdi bizim kırk altı kırk yedi olacak. elli olunca yukarı atlayacağız dostlar. Demek ki beş puana ihtiyacımız var. Bu ne yapmışız? Bir taraftan da yürüyorum. Ormanlık bir alandayım dostlar. yirmi kere mintleme yap demiş. Biz yirmi yedi kere mintlemişiz. Evet, bunu da aldık. Bu neymiş? Kritik shot veriyor ya yürürken beş kere aynı anda kazanç veriyor. Ondan da yüz kere al demiş. Biz yüz dört kere almışız. Güzel. Onu da aldık. Puanımız kaç oldu? kırk sekiz iken kırk dokuz mu oldu? Bir tane de itemlerde ne varmış? Ee, otuz bin sweet düşür demiş. Yani şu gemlerden. Biz otuz altı bin düşürmüşüz zaten. Bunu daha hak ettik. Şimdi bakın. Şurası kırk dokuz, derecemiz Rare dört. Şunu al dediğimiz zaman artık derecemiz elli, e, pardon skorumuz elli, derecemiz de Rare beş oldu. Gördüğünüz gibi burada avantajlarını görebiliyoruz. Bir sonraki hedefimiz Epic birmiş. Epic bire yükselince de burada sağda avantajları görüyoruz. Onları o videoda anlatmıştım dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.